Evet, sorumuzda üç tane B D uzunluğu iki tane D C uzunluğuna eşitse B D uzunluğu iki ile orantılı, yani buraya iki K diyebilirim. D C uzunluğu üç ile orantılı, buraya da üç K diyebilirim. Daha sonra şu diğer dik kenara da herhangi bir değer versek, mesela M değeri versek. Şimdi gelelim sorulan şeye. Bizden istediği tanjant alfa bölü kotanjant beta. Öyleyse dik üçgende alfa açısına bakıyorum, burası. Bu alfa açısının tanjantı demek karşı dik kenarı, yani iki K bölü komşu dik kenarı demek. Beta açısı büyük dik üçgende inceliyorsunuz bu defa. Çünkü burası dik üçgen değil, büyük dik üçgende incelemek zorundayız. Komşu dik kenar yani beş K bölü karşı dik kenar yani M. Birinci kesri aynı alıp ikinci kesri ters çevirip çarparsak K ve M'ler sadeleşecek. Cevabımız iki bölü beş olacak. Evet, bir A B C üçgeninde C açısı doksan derece ise hemen bir dik üçgen çizelim. Ama C açısının doksan derece olacağı şekilde çizelim. Burası A köşesi, burası B köşesi olsun. A köşesinin karşısındaki kenara A kenarı, B köşesinin karşısındaki kenara B kenarı, C köşesinin karşısındaki kenarı da C kenarı diyelim. Peki burada A kare artı B kare arkadaşlar Pisagor bağıntısından C kareye eşit olmaz mı? Olur. A çarpı kosinüs beta. Evet, kosinüs B açısı. B açısının kosinüsü demek komşu dik kenar bölü hipotenüsten A bölü C olur. Artı B çarpı kosinüs A açısı. A açısının kosinüsü demek komşu dik kenarı B çarpı hipotenüsten B bölü C olur. Burası C kare, düzenlersek aşağısı da A kare artı B kare bölü C olacak. Birinci kesri aynı aldım. İkinci kesri ters çevirip çarptım. A kare artı B karenin C kare eşit olduğunu biliyorduk. Bunlar sadeleşti. Öyleyse cevabımız C çıktı. Evet, sorumuzda tanjant alfayı bir bölü üç vermiş. Bakıyorsunuz burada bir dik üçgenimiz var. Dar açısı alfa. Öyleyse karşı dik kenara bir K, komşu dik kenara da üç K verirsem tanjant alfa bir bölü üçü verir. Daha sonra burası da alfa, burası da alfa olduğu için burada bir açıortay olduğunu görüyoruz. Açıortay olunca da aklımıza açıortay teoremi geliyor. Buradaki kenar bununla orantılı oluyordu. üç katı. O zaman buradaki kenar da bu kenarla orantılı. Yani üç katı olmalı. O zaman burayı da on iki buluruz açıortay teoreminden. Bizden de zaten A C uzunluğunu istemiş. Cevabımız A seçeneği olmalı. Evet, bizden tanjant alfa istemiş. Eğer burada dikdörtgenimizin köşegen uzunluğunu çizersek bu köşegen uzunluğu aynı zamanda çeyrek dairenin yarıçapı olur. Çünkü burası çemberimizin merkezi. Peki yarıçapımız kaç bakıyorsunuz? on. O zaman burada on olur. E, dikdörtgenin burası altı ise burada altı olur. E, buradaki dik üçgenden altı, sekiz, on üçgeninden burayı da sekiz buluruz. Yine burası da çemberimizin yarıçapı. Yani burada on olmalı. Öyleyse burayı da iki buluruz. Şimdi artık buradaki dik üçgenden tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan bir bölü üç bulunur.
Burada arkadaşlar beta açısını şuraya taşıyabilirsiniz. Çünkü yöndeş açılar. Beta buraya gelirse eğer tanjant beta'yı daha rahat bulabileceğiz. Çünkü karşı dik kenarın üç birim olduğunu görüyorsunuz. Komşu dik kenarın bir birim olduğunu görüyorsunuz. Tanjant beta üç bölü bir yani üçe eşit. Alfayı da aynı şekilde taşıyacağız ama önce şu çizilmeyen çizgileri çizebilirsiniz. Daha net görmek için. Şu şekilde. Alfayı da yine buraya taşıyabiliriz yöndeş açılardan. Ee, sinüs alfayı bulmak istiyorum. Sinüs alfa da karşı dik kenar yani burası üç bölü hipotenüs. Hipotenüsü bulabilmemiz için bu komşu dik kenarı bulup Pisagor uygulayacağım. dokuz artı dörtten burası da kök on üç yapacak. Yani üç bölü kök on üç. Şimdi gelelim tanjant beta'nın karesine. Tanjant beta'nın karesi dokuz olur. Sinüs alfanın karesi ise dokuz bölü on üç olur. Birinci kesri aynı alıp ikinci kesri ters çevirip çarparsak cevabımız da on üç yapacak. Sorumuzda bir dik üçgen çizerek başlayalım. Ama A açısının doksan derece olmasına dikkat edelim. A açısı doksan derecelik açı. Şurası B köşesi, şurası C köşesi. Buradaki açıya da arkadaşlar veya kenarlara, buradaki kenara C kenarı, buradaki kenara da B kenarı diyelim. Hipotenüs de A olsun. Sinüs B açısı. B açısının sinüsü karşı dik kenar bölü hipotenüsten B bölü A yapacak. Artı C açısının kosinüsü komşu dik kenar bölü hipotenüsten bu da B bölü A yapacak. B açısının kosinüsü, B açısı burası. Kosinüsü demek komşu bölü hipotenüsten C bölü A yapacak. C açısının sinüsü, o da karşı dik kenar bölü hipotenüsten bu da C bölü A yapacak. Bunlar toplandı. iki B bölü A yaptı. Aşağı taraftakiler toplandı. iki C bölü A ama onu ters çevirip çarpıyorum. A'lar giderse geriye B bölü C kaldı. Öyleyse B bölü C üç bölü beşe eşitmiş. Bu da ne anlama geliyor? B kenarına <clears throat> üç K, C kenarına da beş K verebilirsin anlamına geliyor. O zaman hipotenüs de Pisagor bağıntısından yirmi beş artı dokuz, otuz dört. Kök otuz dört K olacak burası da. Kök otuz dört K. Bizden sinüs B açısını istemiş. Sinüs B açısı demek e, karşı dik kenar yani üç K bölü hipotenüs. O da kök otuz dört K olur. K'lar sadeleşir. üç bölü kök otuz dört yani cevabımız Denizli olmalı. Evet, sorumuzda C noktasına teğetmiş. E, teğet noktasını merkeze birleştirirsek arkadaşlar buranın doksan derece olduğunu biliyoruz.
Sonra verilen D B uzunluğuna, D B uzunluğuna biz şuradan şuraya kadar iki K dersek, yani bunun yarıçapına R diyelim o zaman. Burada R diyelim. O zaman burası iki R olmuş olsun. D B uzunluğu iki R ise A D uzunluğu dört R olacak. O zaman bunun yarıçapı da iki R'ye iki R olur. Bunun yarıçapına R dediğimiz için burası da R olur. Bizden istediği kotanjant alfa. Alfa açısının kotanjantı demek komşu dik kenar, yani şurası bölü karşı dik kenar. Burayı bulabilmek için de bu dik üçgende şuraya x diyorum. X'in karesi artı R'nin karesi eşittir beş R'nin karesi, yani yirmi beş R kare. O zaman x kare eşittir yirmi dört R kare yapar. X'te ne bulunur? Kök yirmi dört R de dışarı çıkar. Ama kök yirmi dördü de biz dört, dört dışarı iki olarak çıkar. iki kök altı diye yazabiliriz. iki R kök altı oldu burası. Şimdi gelelim artık kotanjant alfayı bulmaya. Komşu dik kenarımız iki R kök altı bölü karşı dik kenarımız R. R'ler gitti. Öyleyse iki kök altı olur cevabımız. Evet, sorumuzda A B C üçgeni eşkenar üçgense bütün kenarları altı olacaktır. Burada altı olacaktır. Burada altı olacaktır. Ve açılar da altmış derece. Bana tanjant alfayı sormuş ama burada dik üçgen yok. Dik üçgen elde etmek için altmışın karşısına buradan bir dikme çiziyorum. O zaman burada bir otuz altmış doksan üçgeni oluştu. doksanın karşısı beş ise otuzun karşısı beş bölü iki yapacak. altmışın karşısı da bunun kök üç katı. Yani beş kök üç bölü iki yapacak. Buranın tamamı altı idi. altıdan beş bölü ikiyi çıkartırsam buraya da yedi bölü iki kaldı. Öyleyse bu dik üçgende artık tanjant alfayı bulabilirim. Alfanın karşı dik kenarı beş kök üç bölü iki, komşu dik kenarı yedi bölü iki. İkiler giderse cevabımız beş kök üç bölü yedi olmalı. Evet, sorumuzda A E uzunluğuna bir K deyip başlayalım. O zaman A C uzunluğu da altı K olacaktır. Bizden istediği tanjant alfa. Alfanın içinde bulunduğu bir dik üçgen şu an göremiyoruz. Nasıl bir dik üçgen oluşturabiliriz? En güzeli burada arkadaşlar diğer köşegeni çizmek. Çünkü karede köşegenler birbirlerine hem dik keser hem de ortalar. Biz köşegene altı K demiştik ya. O zaman buralar üç K'ya üç K olur. Aynı şekilde buralar da üç K'ya üç K olur. Soru bitti. Artık burası bir dik üçgen. Bu dik üçgende alfanın karşı dik kenarı bölü komşu dik kenarı. Yani üç K bölü dört K'dan cevabımız üç bölü dört olmalı.
Evet, sorumuzda şeklimiz bir kare olduğuna göre A D kenarı aynı zamanda A B kenarına eşit olmalı. E, A B kenarı da otomatikmen A E'ye eşit olmuş oldu. Yani üçgenimiz ikizkenar oldu. İkizkenar olduğuna göre taban açıları aynı olmalı. Buraya da alfa açısı verebilirim. Buraya da o zaman ne kalacaktır? Tamamı doksan olduğu için buraya, buraya da doksan eksi alfa kalacaktır. Buradaki üçgende bu iki açının toplamı da doksan olması gerekiyor. Yani burayla buranın toplamının doksan olması gerekiyor. O zaman buraya da alfa diyebilirim. Daha sonra şunu yapıyorum. Burada bir alfa doksan üçgeni oluştu ya. Burada da oluşturmak için alfa doksan üçgeni. Bu ikizkenar üçgende genelde yaptığımız şey tepeden tabana bir dikme indirmek. Tepeden tabana dikme indirdiğimizde ikizkenar üçgenlerde bu arkadaşlar aynı zamanda tabanı iki eşit parçaya bölüyordu. Ee, ve görür, dikkat ederseniz bu üçgenle bu üçgen benzer üçgen oldu. Hatta bu üçü benzer oldu. Ve doksanın karşısındaki kenarlara bakarsak karenin bir kenarı. Bu da aynı, bu da aynı. Burada da bakın doksanın karşısındaki kenar karenin bir kenarı. O zaman benzerlik oranı bir olduğuna göre bu üçgenler eş üçgenler oldu. Ne yapacağım ben şimdi? Şuraya örneğin M dersem. O zaman bu da M olacak. Çünkü iki üçgen eş üçgen. Burada da doksan eksi alfanın karşısındaki kenar M olacak. Çünkü eş üçgen bunlar. Dolayısıyla bu üçgende artık tanjant alfayı bulabilirim. Şu üçgende tanjantın karşı dik kenarı iki M olmuş oluyor. Ee, komşu dik kenarı da burası bir M olmuş oluyor. Yani cevabımız iki olmalı. Şeklimiz bir kare. Karenin bir kenarı on üç. dört ile dokuzu topladığımızda bura on üç. Burada on üç. Bizden istediği tanjant alfa. Öyleyse bize şu karşı dik kenar gerekiyor. Burayı bulabilmek için burayı tamamlıyorum. Buradan buraya kadar tamamlarsam. Aşağıda bakın iki tane diklik oluştu. Yani bir öklit bağıntısı oluştu. E, şurası dört ise burası da dört olur. Burası dokuz ise burası da dokuz olur. H kare eşittir P çarpı K'dan otuz altı çıktı. Demek ki yüksekliğimiz altıymış. Buranın tamamı on üç ise on üçten altıyı çıkarttığımızda buraya da yedi kalır. O zaman sorumuz biter. Bu üçgende tanjant alfa eşittir karşı dik kenar bölü komşu dik kenardan cevabımız yedi bölü dokuz olmalı. Öncelikle D bir doğrusunda x ekseni kestiği noktayı bulmak istiyorum. X ekseni kestiği noktayı bulmak için y'ye sıfır veriyorum. O zaman burası eksi üç noktası olmuş olur. X eşittir eksi üç. Yani şu uzunluğu biz artı üç birim alabiliriz. Şimdi bir de x'e sıfır verip y ekseni kestiği noktayı bulmak istiyorum. Bu da ne olacaktır? üç bölü iki noktası olacaktır. Yani şu uzunluğumuz da üç bölü iki. Daha sonra beta açısını şuraya taşıyorum. Ve bu açının tanjantı lazım bana. Bu üçgen dik üçgen arkadaşlar. Buradaki üçgen dik üçgen olduğuna göre beta'nın karşı dik kenarı üç, komşu dik kenarı üç bölü iki. Ters çevirip çarparsak tanjant beta'yı iki buluruz. Gelelim D iki doğrusuna. D iki doğrusunda x'e sıfır verirsek y ekseni kestiği noktayı buluruz. O da dörtmüş.
Y'ye sıfır verirsek x ekseni kestiği noktayı buluruz. altıymış. Şöyle bir dik üçgen oluştu o zaman. Burası dört birim, burası altı birim, burası da alfa ve şurası da doksan derece. Bizden istediği kotanjant alfa. O zaman komşu dik kenar bölü karşı dik kenardan bu da üç bölü iki bulunur. Bulduğumuz iki değeri birbirinden çıkarmamızı istemiş. Cevabımız bir bölü iki olmalı.